Ortak bir kamumuz neredeyse yok. Toplum olarak bir çekişme hali içindeyiz. Bu durum edebiyattan sanata pek çok alana da yansıyor. Toplumun siyasi görüş ve kanaatlerinin içine sığdırılmak istendiği iki kamp arasındaki ayrım aslında keskin bir dünya görüşü farklılığına dayanmıyor. Belki de Kızılcık Şerbeti dizisi bu yüzden heyecan duyurdu. Dizilerde tanımlanmaları zor olduğu ve toplumsal hassasiyetler açısından işlenmesi riskli gibi geldiği için bu toplumda sanki hiç yaşamıyormuş gibi yerleri boş bırakılan insanlar, kesimler ola geldi hep. Tabii bir dizinin bütün konular ve kurgularda boş kalan yeri layıkıyla doldurması beklenemez. Kızılcık Şerbeti dizisinde ne seküler ne de muhafazakar aile toplumun geniş kesimlerini yansıtmıyor. Buna rağmen geniş kesimler, karakterler ve olaylarda kendi çatışmalarından bir parça bulabiliyor gibi görünüyor. Açıkçası eskiden de tamamen bir örnek değildi dizilerin başörtülü kadınları. Uzak akraba, nine veya mutfak işçisi olarak görünürlerdi Yeşilçam'da. Dizilerde de devam etti bu. Kamusal alanda başörtüsü tartışmalarının en az yetmiş beş senelik bir ömrü var. Üstelik başörtüsü direnişi toplumun büyük bir kesimini, hatta siyasetin dilini belirledi. Böyleyken herhangi bir film veya dizide bu direnişin içinden bir karaktere rastlamak mümkün değildi. Son yirmi yıldan beridir de bu böyle. Örneğin Huzur Sokağı'nın Feyzası'nın bir kamusal alan meselesi yoktu. Hayatını evde kazanacağını, evine döneceğini vurguluyordu romanın sonlarında. Bir Başkadır'ın kahramanı, bir rezidansta ev işçisi olarak çalışan Meryem, dizinin tanıtımlarında içinde bulunduğu çaresizliği kabullenen saf ve muhafazakar bir kadın olarak tanımlanıyor. Her uygarlık iddiası bir arındırmayla başlar. Ulusalcı kamu da tesettürlü kadınları yok sayarak tasarlanmıştı. Başörtülü öğrenciler altmışlardan itibaren sergiledikleri direnişle kapıları, duvarları zorlayarak mevcut siyasal dili etkileyip yönlendirecek şekilde kamusal alanı değişime zorladılar. İlhami Soysal, bin dokuz yüz altmış sekizde gerçekleşen İlahiyat Fakültesi boykotu üzerine yazısında Hatice Babacan'dan şeriatçıların ana pakeri diye söz ediyordu. yirmilerin ortalarından altmışlara kadar başörtülü kadınlar medyada ve hatıratlarda mevcut değildir. Samiha Ayverdi ve Münevver Ayaşlı gibi mütedeyyin münevver kadınlar faaliyetlerini bu kamuyla uzlaşacak şekilde biçimlendirmişlerdi. Geçim mücadelesi veren kadınlar başörtülü olarak ev işçisi, çaycı, hademeydi. Bu nedenle de başörtüsü zamanla mavi yakalılıkla özdeşleştirilmiştir. İslami hassasiyetlerini koruma çabası içindeki kadınlarsa korunaklı ortamlarda muhafaza edebilirlerdi hayat tarzlarını.
Böylelikle tesettürlü kadınlar kapalı sıfatıyla çağrılır oldular. Kamuya kapalılık, süreç içinde mütedeyyin erkek ve kadınların dillerinin birbirinden nispeten kopması gibi bir probleme haizdi. Benzeri bir kopukluk, Kızılcık Şerbeti gibi olgunun sınırlı bir şekilde ve başörtünün kamusal serbestisi kazandığı bir dönemde geçen bir dizide bile kendini gösteriyor. Burjuva diye nitelendirebileceğimiz bir servet ve tecrübe birikimine sahip kapalı ve geniş ailelerde varlıklı olmanın da etkisiyle hane içindeki kadınlar arası saray yaşantılarını hatırlatan türde iktidar mücadeleleri, gizli kapaklı işler yaşanması şaşırtıcı gelmiyor. Zenginleşme duvarları kalınlaştırmakla kalmaz. Elinde olanı tutamama yönündeki vesveseleri de artırır. Kızılcık Şerbeti'ndeki ailenin kadınları ve erkekleri kamusal alan mücadelesine katılmış kişilikler değiller. Yüksek duvarlar arkasında korunaklı bir hayat sürüyorlar. Seküler kesimlerle ilişkileri de kısmen iş hayatıyla sınırlı bir şekilde mümkün görünüyor. Mütedeyyin veya seküler, günümüz gençliği arasında hayata ebeveynlerinden farklı bakanlar istisna teşkil etmiyorlar. Bunun sebebi teknolojik bir devrim çağında yetişmeleri olabilir. Ancak bir sebeple buna yatkın değillerse eğer, gençler kesimler arasındaki çatışma diline o kadar da yakınlık duymuyor. Mütedeyyinler arasında ikna odalarına atıfla konuşanlara rastlamıyorsunuz. Seküler gençler de başörtülü kadınlara genellikle geçmişte kimi ebeveynlerinin sergilediği Jakoben dille yaklaşmıyor. Şüphesiz gerginlik, husumet hiç yok değil. Dizideki hikaye yer yer inandırıcılığını yitiriyor, iki ailenin diğer fertleri arasında doğan aşklar gibi. Ayrıca seküler kadınlara hayat mücadelesinin getirdiği erdemler yakıştırılırken, rahata gömülmüş muhafazakar kadınlar kuruntulu, gıybete ve kandırılmaya yatkın olarak tasvir ediliyor. Şüphesiz gerçek anlamda modern, yani zamanın insanı olan kadın, evliliğe bir geçim yolu gözüyle bakmaz. Gerçek anlamda mütedeyyin kadın da bu anlamda daima moderndir. Dindarlıksa amellerle güç kazanan veya zaafa düşen bir nitelik. Kamusal hakları için mücadele eden başörtülü kadınlar moderndi. Bir meslek sahibi olmayı amaçlıyor, vesayet sisteminin yanı sıra bu sistemden kaynaklanan ayrımcılık ve hak ihlallerini sorguluyorlardı. Dönemlerinin diliyle konuşuyor, bu dönemin icaplarını yapmaya çalışıyorlardı. Kimisi değerleri ve idealleri için aileleriyle çatışma pahasına çalışma hayatına atıldı. Birçoğu tahsilini sürdürmek için gurbet yollarına düştü. Önemli bir kısmı kendini İslami hakikatlerin tebliğine adadı. Dizinin muhafazakar kadınları ise değindiğim gibi başörtüsü mücadelesinden gelmiyorlar. Hayata ekonomik faaliyetleri yürüten eşleri aracılığıyla tutunurken o eşi elinden kaçırmaya yönelik bir şüphe hali sergiliyorlar. Bir bakıma tuzu kuru bir hayat sürdürdükleri için toplumsal meselelerin uzağında aldanmaya ve aldatılmaya müsait bir profil koyuyorlar ortaya.
Söz konusu olan aslında burjuvalara özgü bir çürüme halinin dini gerekçeler öne sürülerek kontrol altında tutulması.